Hayat yolculuğunda ayakta kalmak, başarmak, ilerlemek ve yükselmek için ne kadar çok çaba harcadığını, hangi zorlukları yaşadığını senden daha iyi kimse bilemez sevgili dostum. Bu yolculukta karşına çıkan her insan bir ayna gibidir. Kimi aynalar sana dostluk, destek ve sevgi yansıtırken, kimileri kıskançlık ve olumsuzluk yansıtır. Ancak bu kıskançlıklar seni yolundan alıkoymasın. Aksine seni daha da daha da güçlü kılsın. Kıskançlıklar insanların içindeki en büyük zehirdir. Seni kıskanan insanların asıl kurbanı sen değil, bizzat kendileridir. Ancak, ancak bunu fark edemezler. Bu zehirin zamanla kendilerini erittiğinin farkına bile varamazlar. Onların içindeki karanlık senin ışığının parlaklığını asla gölgeleyemez. Çünkü senin ışığın onların gölgelerinden çok daha kuvvetlidir. Sevgili dostum, senin o güzel kalbin her zaman iyi olmaya devam etsin. Başkalarının mutluluğundan sevinç duymaya devam ettiğinde her zaman kendini çok daha iyi ve huzurlu hissedeceksin. Oysa, oysa kıskanç insanlar tam tersini yaşarlar. Onlar senin başarılarını gördükçe içlerinde bir yangın hissederler. Ancak bu yangın seni değil, onları yakar. Kıskançlıklarıyla sana zarar vermeye çalışanlar seni daha dirençli ve kararlı hale getirir. Onların negatif enerjisi senin için bir itici güç olur. Seni, seni hedeflerine daha da hızlı ulaştırır. Sevgili dostum, sen güneş gibi parladığında bazıları gölgede kalmaktan rahatsız olur. Ancak sen başkalarının gölgeleriyle değil, kendi ışığınla ilgilenmelisin. Başkalarının kıskançlığı seni durduramaz. Aksine seni daha da ileriye taşır. Şimdi derin bir nefes al ve içindeki gücü hisset. Seni kıskanan insanların varlığı senin ne kadar değerli ve başarılı olduğunun bir göstergesidir.
Yürüdüğün yolda karşına çıkan her engel, her kıskançlık senin azmini ve başarını daha da arttıracaktır. Kendine güven, yoluna devam et ve başarının tadını çıkar. Çünkü sen bu yolculukta asla ve asla yalnız değilsin. Kendi ışığınla tüm engelleri aşacak ve zirveye ulaşacaksın. Ben sana inanıyorum. Ben sana güveniyorum sevgili dostum. Tüm güzellikler seninle olsun.